Allah'ım yemin ediyorum elim zile, lafım dile varmıyor şu anda. Ben nasıl söyleyeyim anamgile gidelim diye? Yemin ediyorum Filiz beni öldürür. Of, benim çocuklarımı kaçırmam lazım. Benim bu evden çocuklarımı kaçırmam lazım. Filiz'i bayıltmak suretiyle gazozuna ilaç atmak sure... Yok artık Nuri Alço, bunlar nasıl fikirler? Olmaz. Yemin ediyorum anamla karım arasında kaldım. Klasik Türk aile tipiyim şu anda. Of Allah'ım bana yardım et. Haydi bismillah, haydi bakalım. Allah! <laughs> Hırsız mı var kızım? Bu ne hal?
Ne bağırıyorsun Erol, ne bağırıyorsun?
Kızı zombi mi yuttun, vampir mi dişledin, ne yaptın, ne biçim haller bunlar? Şu sıfata bak.
Vallahi kim kimi dişledi ben bilmiyorum ama al şu çocuklarını da kurtar beni yani.
<laughs> Hemen alayım yavrularım. <laughs> Allah'ım, kızım bunlar nasıl ağırlaşmış? Sen verdiğin kiloları bunlara mı verdin?
Bir kere kucağına aldığın için olabilir mi? Sana ağır geliyor olabilir mi acaba?
<laughs> Aşk olsun, ben de taşıyıcı babayım bir yerde.
Anca onu olursun zaten. Yürü hadi.
<laughs> Nereye yürü hadi? Aile tımarhanesi mi çıkmış, oraya mı gidiyoruz?
Kaynanottu denen o annenin evine gideceğiz.
Aa, nasıl annemin evine? Vallahi mı kız? Yemin ediyorum anam da beni aradıydı. Dedi ki torunlarımı çok özleye yazdım dedi.
Öyle mi? Öyle uzaktan özlemek de olmuyor babaannecilik. Bir kucağına alacaksın, bir seveceksin torunlarını yani. Hemen şu halime bak. Şu halime bak, insanlıktan çıktım ya.
Sen gene insanlıktan çıkmışsın kızım. Biz o insanlığa hiç giremedik. <laughs>
Zevzekliği bırak da yürü.
Kızım bir anda gidiyoruz, haber vermiyoruz. Bu sarı çocuk ve ailesi üzülmesin, kanlı gözyaşı dökmesin diyorum.
Onlar yoklar bu gece evde.
Nasıl yoklar? Yine mi davetteler? Vallahi davet üstüne davet. Yine sürpriz yumurtacılık. Helal olsun be. Vallahi helal olsun.
Oh be! Evin oksijeni geri geldi sahiden.
Ay, değil mi Şadi?
Filizciğim kızım sana çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok mutlu olduk.
Vallahi babacığım bizim hepimizin mutluluğu Kaynanotti'nin entrika çevirmemesine bağlı. Ben söyleyeyim de.
Tamam, tamam. Hiç, hiç şüpheniz olmasın artık. Söz veriyorum.
Hı, arada da köfte söylersiniz. Ben dükkandan alır gelirim.
Şikayet etme Erol.
Nasıl şikayet etme kızım? Herkes otuz iki diş tekmili birden burada gülüyor. Herkes şu anda mutlu mesut. Şu anda bu saadet zincirinin zayıf halkası ben miyim?
Oğlum hiç olur mu öyle şey? Hadi bakalım. Hadi benim oğluşum. Hadi benim aslanım. Hayırlı işler. Bebelerim mama bekler.
Kızım o bebeler de yedikçe yediler, yedikçe yediler. Onların yediği mamayı ben yesem Hüseyin Bolt olurum yemin ediyorum. Yüz metreye koşarım.
Oğluşum sabret artık birazcık. Sen yeniden anacığının kanatlarının altında değil misin? Yani. Ben hiç seni tekrar koyar mıyım o köfte kokusunun içine? Aa.
Vallahi mı kız, gerçekten mi diyorsun? Gene ne düşünüyorsun? Karaca alanlık kuşağı. <laughs>
Oh. <laughs> Oğlum çaktırma, çaktırma sen bana bırak. Allah Allah, daha gün doğmadan neler doğar. Sen şimdi eşini seviyormuş gibi yapmaya devam et o kadar.
<laughs> Baboli, karıcığım. Diyorum ki o zaman şu çok sevdiğim köfte tezgahının başına gideyim. Gideyim bir karbon monoksitin gözüne vurayım. Hadi bana hayırlı işler.
Haydi. Ay.
Oy.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.